Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet Babanın Lezzet Bahçesi'nde tarhana çorbası yapacağız. Maraş tarhanası kullanacağız. Evet, Maraş tarhanasını kendimiz evde yaptık. Şöyle bir kase Maraş tarhanası kullanacağız. Ben önceden tencereme ıslattım. Yaklaşık 4 bardak da 4 su bardağı da su ekledim. Şimdi buna şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve artık tenceremizin kapağını kapatacağız ve kaynamaya alacağız. Ve ocağımızı yakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız. Pişmeye devam edecek. Evet, tarhanamız pişti arkadaşlar. Şimdi blenderdan geçiriyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şimdi çorbamızın yağını yakacağız. Yaklaşık şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyduk. Bir tatlı kaşığı da kuru nanemizi ekledik. Yağımız ısınınca çorbamıza ekleyeceğiz. Evet, yağımız ısındı. Şimdi çorbamızla buluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, çorbamız servise hazır. Evet arkadaşlar, tarhana çorbamız servise hazır. Mis gibi sağlıklı. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı günler dilerim.